Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün on Şubat iki bin yirmi altı Salı. Neredeyiz? Karaburun İskele'deyiz. Karaburun ilçesi İzmir'e yüz kilometre mesafede. Birazdan mezatımıza gideceğiz. Balık mezatımız da İskele Mahallesi'nde, limanın tam karşısında bulunuyor. Arkadaşlar, Karaburun'da dün geceden itibaren yağan yağmur gerçekten artık yollardan denizlere akıyor. Ve bazı tarlalarda göletler oluştu. Şimdi biraz yağmura bakalım. Nasıl yağmış, nasıl akıyor. Arkadaşlar, İskele Mahallesi'nde, İskele'de tam ortada duruyoruz. Ve şu anda yağmuru göstereyim size. Ben basıyorum ve akıyor. Görüyorsunuz, betonların üzerinde artık duramıyor. O kadar çok yağmur yağdı ki dün geceden beri bu yağmurumuz da denize doğru akıyor. Tatlı su ve tuzlu su birleşiyor. Evet arkadaşlar. Gerçekten bir buçuk aydır özellikle çok yağmur düştü Karaburun'a ve dereler sekiz on defa aktı denize. Dağlarda şelaleler oluştu. Bakın görüyorsunuz su birikintisini. Birazdan şurayı da göstereyim size. Burası arkadaşlar arabalarımızı park ettiğimiz yer. Burası trafiğe kapalı, giremiyoruz. Park edip yürüyerek restoranların ve kafelerin olduğu İskele Mahallesi'ne iniyoruz. Çok yakın zaten burası park alanı arkadaşlar. Bakın park alanını da göstereyim. Nasıl sular birikmiş. Her yer su. Şurada da birikmiş bakın. Göletler oluşmuş. Onu da göstereyim size. Evet, şurası oldukça çok su kütlesi var. Yağmurun ne kadar yağdığı buradan belli. Bakın buradan da süzülüyor. Bir eğim var aşağıya doğru. O gelen su bu su. Demin gösterdiğim su, evet arkadaşlar. Biraz önce gösterdiğim bayağı bir. Tarlalarımız da böyle arkadaşlar. Şuraya bakın. Yürüyorum. Bakın ne kadar batıyorum içine.
Ne kadar battım. Tabii ki su hayattır arkadaşlar. Susuz yaşayamayız üç dört gün sonra. Hayatımız tehlikeye giriyor. Ve tüm kullanım alanları da suya bağlı. Arkadaşlar, onun için su çok değerli. Sadece böyle çok yağan yağmurlarda önlem almalıyız. Bu yağmurlar devam edecek çünkü yaşamamız için suya ihtiyacımız var arkadaşlar. Geçen seneye nazaran çok güzel yağdı bu sene yağmurlar. Devamı gelir tabii ki inşallah. Ama ona göre de bizler önlemimizi almalıyız. Afetlere, sellere karşı. Doğa devamlı bu döngüyü sürdürecek çünkü. Ve sularımız fazla diye de arkadaşlar hor kullanmayalım. Bir damlası bile bizim için çok değerli. Özellikle benim için. Tıraş, tıraş olurken özellikle arkadaşlar, sadece bir örnek vereyim. Suyu devamlı akıtmamalıyız. İşte köpük sürerken biz erkekler suyu kapatmalıyız. Duşu da mümkün olduğu kadar en kısa sürede duşumuzu alıp çıkmalıyız. Arabalarımızı çok sık yıkamamalıyız. Daha çok silmeliyiz camlarını. Ben benim arabam beyaz. Ben arkadaşlar kesinlikle söyleyeyim size, ayda bir defa arabamı yıkıyorum. En erken yirmi yirmi beş gün. Çok tozlanır ise mümkün olduğu kadar az su kullanıyorum hayatımda. Çünkü suyun önemini kavramışım. İnsanların bazıları halen suyun önemini kavramış değiller maalesef arkadaşlar. Ve boşuna betonları sulayanlar var yazın. Örneğin kırk derecede, kırk beş elli derecede betonları suluyoruz. Çok yanlış bir hareket. Zaten o suladığınız su hemen buharlaşıyor o sıcakla. Ben onları gördüğümde de çok üzülüyorum. Buradan herkese sesleniyorum. Suyumuz ne kadar çok olursa olsun suyumuzu tasarruflu kullanmak zorundayız. Çünkü bugün bu sene yağar ama seneye yağacağı kesin değil. Onun için barajlarımızdaki suları da çok iyi kullanmalıyız arkadaşlar. Herkes kendinden sorumlu tabii ki. Çocuklarımıza da bu tasarrufu aşıma, aşılamalıyız arkadaşlar. Evet. Birazdan mezata doğru yürüyeceğiz. Mezat tam karşımızda.
Bakın nasıl akıyor buradan su. Denizde kavuşuyor tatlı su tuzlu suyla. Bakın boşuna akan su. Keşke değerlendirebilsek yağmur sularını. Tonlarca su boşa akıyor. Artık onun da sırası gelmeli bence. Yağmur sularını değerlendirmeliyiz. Evet arkadaşlar, burada da zincir deniz ürünleri restoranları var yan yana ve kafeler arkadaşlar. İskele burası Karaburun'un en can alıcı noktası. Yazın cıvıl cıvıl olur tabii ki. Şimdi kışın, kış olması sebebiyle biraz tenha ama Mart Nisan ayından sonra tabii ki kalabalıklaşacak. Evet, görüldüğü gibi burada deniz ürünlerini yiyip bu masmavi denizimizde Büyükada'ya doğru haftanın yorgunluğunu atabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Haydi artık yavaş yavaş mezata doğru hareket edelim. Evet arkadaşlar, şu anda İskele Limanı'ndayız. Teknelerin bazıları kenarıya çekilmiş. Çünkü havalar çok fırtına. Karaya aldığınızda güvene alıyorsunuz. Ülkemizde de son günlerde yaşanan fırtınalar nedeniyle bir sürü tekne parçalanıp battı. Onlara da geçmiş olsun diyoruz. Ama gerçekten kışın tekneleri karaya almak lazım. En az dört ay, Aralık ve Mart sonuna kadar almakta fayda var diyorum ben. Çünkü artık fırtınalar eskisi gibi değil arkadaşlar. Çok güçlü esiyor. Bazılarını gördüm ben arkadaşlar. Liman dışında demirlemişler. Orada kalması mümkün değil arkadaşlar. Biz limanın içinde bile üç dört demirle tekneler zor dururken böyle mendireğin arkasında muhtemelen yerleri yok. Oraya demirlemişler. Bence hatalı bir durum. Çünkü arkadaşlar bizler limanın içinde bile tekneye binemediğimiz günler oldu dalgalardan. Düşünün ki dışarıda şu mendireğin dışarıya demirlese bir tekne, o fırtınada barınması mümkün değil. Onun için sizlere önerim, tabii ki siz bilirsiniz. İşiniz teknelerle kışın olmasın. Balığı biraz bırakalım, geziyi bırakalım, çekelim. Ben hep öyle yaptım hayatım boyunca. Hiç de sıkıntı çekmedim arkadaşlar.
Karaya almak en güzeli. Bakın şuradaki mendirektekilerin hepsi karaya almış. Şu anda hiç düşünceleri yok. Çünkü karada duruyor tekneleri. Fırtına çıksa da hiç düşünmüyorlar. Çünkü deniz artık eskisi gibi değil. Fırtınalar daha da kuvvetlenecek belki de. Biraz küresel ısınma var, değişiklikler var. Onun için benim önerim kışın teknelerinizi karaya almanız. Mal canın yongasıdır derler arkadaşlar. Hepimizin malları değerli. Kolay kazanılmıyor para. Onun için güvene almak birinci vazifemiz olmalı. Milli servet bunlar. Ya ben batan teknelere, böyle parçalanan teknelere çok üzülüyorum. Ve çok da pahalı sistemler. Deniz araçları. Onun için güvene almanızda fayda var. Evet arkadaşlar, şöyle limanı gösterelim izleyenler için. Yağmur çok kuvvetli yağdı. Eğer su varsa teknenizin suyunu aldırınız. Evet arkadaşlar, tekneleriniz bizi izleyenler için çekelim dedim. Böyle. Bakın su çok dolmuş bu tekneye. Mişila örneğini verirsem, Mişila'ya çok dolmuş. Alınması gerekir. Bayağı bir çökmüş önü. Böyle teknelerimiz vardır daha içeride. Bakın orada da var bir tane. Bunların sularını aldırınız. Ya da kendiniz alınız arkadaşlar. Yağmur çok güçlü yağıyor çünkü. Evet. İşte kışın tekneyi denizde tutmanın bir dezavantajı da yağmurlu havalarda devamlı su basılması, tekneden su alınmasıdır. Otomatik de yapsanız bazen otomatik su basıcılar da bozuluyor. Onlara da güven olmaz çok uzun vadede. Onun için böyle sorunlar da oluyor. Tabii ki ticari tekneler ağ attıkları için, ticari balıkçılık yaptıkları için onlarda bir sorun yok. Onlar zaten başlarında teknelerin arkadaşlar, bu tekne gibi. Onlar bakıyorlar ama uzaktaysanız tekneler biraz bakımı zor oluyor. Bizler de yaşadık geçmişte. Onun için ben karaya alıyordum arkadaşlar. Evet. Limanımız da böyle. Birazdan mezatımız başlayacak. Haydi hazırlıklar başlasın. Arkadaşlar hazırlıklarımız da başladı. Barbunlarımız var bugün. Güzel barbunlar var. Mercanlar süper. Güzel bir kalamarımız var. Akbalıklar var.
Tamam, onları açayım dur.
Evet, çupralarımız. Bir tane dülger var içinde.
A'da A'da.
Ağzını bir açıyor. Bardak gibi böyle.
Evet. Nevzat abi e, cinsine ve iriliğine göre tabaklara koyuyor. Serhat tartıyor.
Bunlar iyi bu.
Orada Abdurrahman abi fiyat belirliyor. Fiyat uzmanı.
Bunlar
Burada arkadaşlar tabaklarımızda hem kilogramı hem de fiyatı bellidir. Karaburun Balık Mezatı her gün saat on bir otuzda balık satışına başlıyor. Hazırlıklar on bir on kala on bir gibi başlayıp on bir yirmiye kadar sürüyor.
Evet, başka balık yok zaten ya. Balık dizmeye gitti.
Evet, mercanlar döküldü. Çok güzel mercanlar, cam gibi maşallah. Sakaryalar var.
altı yüz elli.
Yaz abi.
Yaz mı diyorsun? Hı?
Tek ıskata.
Skaterya'yı seviyorsun sen herhalde.
Çok iyi olmuş.
Ben çok yakın geçmişte yemedim onu. Ben de bir deneyeyim bari.
Lezzetli. Bunlar falan hep kötü.
Hı?
Bunlar falan hep kötü.
Çoğu insan bilmiyor işte skaterya'yı.
İskatarya iyi olur ya.
Bir denemek lazım. Ben de bir deneyeyim ya yakında. Ya, bundan sonra çıkar değil mi skaterya?
Şu mercanlarla beraber çıkıyor.
Mart Nisan'da olur ya. İrileri çıkıyor böyle.
Her zaman olur.
bir kilo sekiz yüz gram.
Her zaman olur o.
Maviş. Evet.
altı yüz elli levrek çek.
Yaz abi yaz.
Yani etten ucuz şu anda.
Evet arkadaşlar.
Et ne olmuş öyle ya?
Muhteşem. Barbuna bakar mıyız?
Geçen bir tane ıskata vardı bir kilo.
Et uçmuş gitmiş ya.
Hemen bir tane
Dana bilmem ne diyor, bin iki yüz küsür lira.
Bir tane bir kilo vardı.
küçükle normal bir boyla kıyaslayalım.
Bu ne ya?
Ha?
Bakar mısınız? Maşallah.
Verdim şeyi arkadaşa.
Kaç
Bakalım kaç gram gelmiş, bir tartalım.
Oradan alsa aldı zaten o.
Muhteşem.
Geçsenize oraya otursanız da ya, ne duruyorsunuz siz? Koltuklar var, bilmem neler var.
Evet arkadaşlar, üç yüz seksen gram geldi.
Kara tavayı zeytinyağında
Şu güzel. Bir kişiye ideal boy.
otuz altı milim fazla çıkar o.
Muhteşem.
Belki otuz sekizde bile çıkar.
otuz sekize çıkalım.
Çıkar.
Ha, çıkar. Evet, doğru. Evet, balıklarımız hazırlandı.
Ya
Burada da ak balıklarımız var arkadaşlar. Oo, şuraya bakın.
Ya bırak bunun geleceği yok.
Maşallah.
Göbeğe bak ya.
Ağadan geldi o balık.
Vay vay vay, harika balık.
Hasan Şükrü'den geldi o balık.
Ha.
Allah Allah.
Baksana top. Bunu yiyebilir misin Muharrem?
Hangisini? Tek başıma?
Bu yenmez ya.
Yok.
Çok çok büyük ya.
İki kişi yer ama.
Ha, iki kişi yenir.
Bir kişi yedik zaten Yusuf abiyle onu.
Aynen aynen. Zorlar yersin.
Ebo bu bunu boklu yapsam bir şey mi acaba?
Ekmeksiz gider. Evet arkadaşlar, üç yüz elli lira. Küçükleri iki yüz elli liraya satılıyor. Mezata girmeden bu akbalıklar. Her zaman söylüyoruz.
Şey gelsin bakalım da pere sobası gelsin sokalım, sokalım içine.
Lezzetlidir. Damak zevkinize uyarsa
Bunu mu?
Tam ne kadar geldi? Bir kilo iki yüz gram mı?
yiyebilirsiniz. Karaburun'a geldiğinizde arkadaşlar sorgulayıp alabilirsiniz.
Fazla fazla. üç yüz elli.
Beğenirseniz bir daha alırsınız.
Abi Utku abi keyfini doyuruyor tabii. Şahane de doyuruyorsun.
Çok güzel yani, ben öneriyorum. Alan bir daha alıyor.
Ben kafayla kuyruğu yedim.
Gerçekten
O iki tane doğramış yapmış. Kalın kalın böyle.
muhteşem oluyor. Bizim kefallerimiz arkadaşlar
Verdik rakıyı, bir litre de rakı içtik.
Ondan içilmez ver rakı ya.
temizdir. Karaburun kefalleri, hiç kuşkunuz olmasın.
O bazen salata yapıyor, bazen...
Evet arkadaşlar, biraz balıklarımıza bakalım. Hem kilogram hem fiyatına. İlk tabağımız bir kilo dört yüz elli gram bir çipramız var, bin lira.
Ya karbon kamışlar var böyle kovalarda.
Burada dülgerimiz var, peygamber balığı üç yüz elli gram iki yüz lira. Mercanlarımız sekiz yüz gram dört yüz lira. Mercan tavalık bunlar bir kilosu beş yüz lira. bir kiloluk bir kalamar var. Güzel boy, bin lira.
Ya ben şeyi de söktüm. Buram da değil mi?
bir kilo yüz elli gram sekiz yüz elli lira.
Ha.
Çipramız. Çipra bir kilo yüz gram sekiz yüz elli lira.
Ha zaten yağmur yağsa da teknede rüzgarla falan.
Dülger peygamber balığı arkadaşlar. Görüyorsunuz, muhteşem bir avcı.
Şimdi geçen gün çıktım burada mesafeyi.
Sırt üst yüzgeç dikenleri oldukça sivri ve batıcı.
Malzeme dört dört diyor ya.
Burada da yine korunma amaçlı sivri dikenler mevcut arka kısmında.
Fırlamaya bak.
Büyük avcıdır arkadaşlar. Bu ağzını
Tekneyi alçak oraya sökeceğim de.
bir kat daha açmasıyla ünlüdür. Bir iki kat açabilir, uzayabilir ağzı. Bir vakum gibi küçük balıkları bünyesine çeker.
Bu ay sonu Mart başında olacak.
dört yüz gram iki yüz elli lira. Burada yine bir kilo mercan altı yüz lira. Çok güzelmiş mercanlar, cam gibi. bir kilo iki yüz gram yedi yüz lira. Muhteşem.
Ne oluyor? Salı mı?
altı yüz gram dört yüz lira.
Salı salı bakayım sana
Çarşamba çarşamba da olacak.
Ya buradan bir yıkansın dedim, açtım da hızlı gitsin diye.
Çupramız, al yanak çupramız altı yüz elli gram dört yüz lira.
Perşembe mübarek. Perşembe cuma mübarek gün. Cumartesi pazar tatil.
bir kilo altı yüz lira çupramız. yedi yüz elli gram dört yüz elli lira. İskatarya var. dört yüz elli gram iki yüz elli lira.
Güzel olur arkadaşlar bu da. Izgara yapılabilir. Çok bilinen bir balığımız değil ama damak zevkine göre de deneyebilirsiniz.
Ee,
Hoşunuza giderse alırsınız bu güzel balığımız. dokuz yüz elli gram beş yüz lira yine çipramız var.
kaptırdı mı kaptırdı?
Burada da mercanlarımız ve eskateryalarımız var. yedi yüz gram iki yüz elli lira.
Ulan verdim bir tane.
Burada da granyozumuz ve sargozumuz var.
Bak ben yedi, hani kaptırma lazım.
altı yüz elli gram üç yüz elli lira.
Ne olacak, ne kendini çalmayacak, daha yeni verdim.
Evet, burada da nelerimiz var? Barbunlarımız var.
Evet, tıraş olma.
Muhteşem, şuna bakar mısınız?
Cüva olmuş yedi yüz lira.
Çok iri bir barbun.
Burada Ramazan saç sakal yedi yüz lira.
Izgarası güzel olur. Küçükleri böyle bu boylar tava olur arkadaşlar.
sekiz yüz liraya alıyorum, yedi yüz almışım burada.
Kıpkırmızı görüyorsunuz.
Allah.
Bayağı bir indirim yapmış.
Git İbrahim'e beş dakikada yapsın seni.
Karaburun barbunu
Evet, cart cart cart.
her yerde bulunmaz.
Benim berberim var ya, benim berberim ne yapacak?
Güzelliğiyle, rengiyle, lezzetiyle.
Hemen on dakika var, tamam. <laughs> Bu ne ya, sekiz yüz lira para.
Evet. Burada da ak balıklarımız var.
Günde on kişi yapsa sekiz bin lira yapar Muharrem. Ayda yapar iki yüz kırk iki yüz elli bin lira para.
iki yüz elli lira, üç yüz elli lira.
İzmir'de kaç para acaba?
Bence altı yüz lira verdim.
Evet, mezat başladı.
Sorun mu?
Hadi bakalım.
Hı? Yok, sor yani. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Var mı istediğiniz balık?
Ben şunu alacağım hocam büyükse.
Var mı kalamar isteyen başka? Yok. Yaz abi bunu.
Yani Karaburun'un içinde mi? E tamam.
Ne yaptın mı?
Ver abi.
Al.
Şu ikisini alalım.
Evet, bunları var mı isteyen? Evet abi, sekiz yüz lira alıverin.
Bunu istiyor musun?
Aç. Bunu da mı istiyorsun?
Evet.
Evet, sekiz yüz, altı yüz de bu. Bir Aynı yere koysak olur mu?
Olur olur.
Evet. Var mı istediğiniz balık? Fiyatlar üzerinde. Al şunu Mesut'a ya.
Tamamdır abi.
Ha, Mesut yaz bunu. Aç.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, mezat e, artırım yapılmadı. Böyle tabak fiyatlarından satılıyor bugün de. Gelen müşteriler şanslı yine. Evet, altı yüz elli gram bu tabağımız üç yüz elli liraya alınabilir.
Burada abi.
Burada Ali abi seninkiler.
Mercanlarımız bir kilo iki yüz gram yedi yüz liraya alınabilir şu anda.
O da afiyet olsun.
Hiç artış olmadan alınabiliyor. Müşteri az olduğu için böyle bir satış yaptılar.
Al.
Getirip yiyemem bunu.
Burada da barbunlar var.
Yarın içeceğim.
Harika barbunlar.
Kılım bunun üzerine balık yok abi.
Barbunların iki kilosu satıldı arkadaşlar, iriler.
Yok ya. Bak. Bunun imparatoru Kalkan.
iki bin liradan satıldı.
Padişahı kim? Lüfer. Bu ondan sonra geliyor.
Of.
Allah Allah.
Karada altın, denizde barbun.
Vay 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 vay.
E onlar, onlar Karadeniz onlar. Onlara göre öyle.
<laughs>
Bunlar Karadeniz. Bunlar Karadenizli. Kalkan senin kapak balığı.
Sen de var ya.
Vato.
Vatos.
Evet.
Evet, dört kilo levreğin mimarı yanımızda.
Bir şey verelim.
Halim Reis.
Var mı başka isteyen?
Halim Reis.
Şu iki dülgeri yaz bana abi.
Arkadan dülgerleri kalmış.
dört kilo levreğin mimarısı.
Evet reis, nasip oldu.
Ve vallahi
Balığı yakaladık reis.
Dülger.
gerçekten iyi bir mücadele verdim balık.
Yok evde var, yoksa ben tarif olurum da.
Aslında çok fazla bir mücadele vermedim. Çünkü balık yumurtalı olduğu için çok ağır geldi.
Temizleyen misin?
Fazla bir mücadele etmedi yani.
Silikonla mı aldın?
Bir e, şeyin rapalası var. Mustat'ın bir rapalası.
Hmm.
Böyle bir metre dalarlı gibi.
Anladım.
Ondan aldım yani.
Güzel.
Güzel, güzel bir avdı yani.
Sabah suyu muydu?
Sabah suyuydu yani.
dört kilo geldi ve de o balık e, mezatta da Türkiye rekoru kırdı.
Evet. Mezatta.
<laughs> Değil mi?
Vallahi. Evet, mezatta güzel fiyata gitti.
Yani dört kilo levrek e, ben hiç görmedim öyle bir fiyat. Tabii ki talep olunca arttı.
Talep olunca arttı. Mezat olunca beş liraya satıldı, evet.
on bin beş yüz liraya satılmıştı. Bu tarihi ve Türkiye rekoru diye herhalde kayıtlara geçecek <laughs> Halim Reis, bir rekorun sahibi oldun.
Tarihi. <laughs> Eyvallah. Rekorun sahibi olduk, Allah nasip etti.
Ee, İnşallah yenileri, e, darısı yenilerinin başına.
İnşallah. İnşallah.
Serhat, ben ne zaman geleyim almaya?
Rast gelsin.
Arkadaşlarımıza rast gelsin reis.
Rast gelsin. Buradan da Trabzon'a
Trabzon'a, Akçaabat'a selamlar olsun.
selam gönderelim. Bütün Karadeniz'e ve ülkemize tabii ki.
Karadeniz'e, ülkemize aynen.
Aynen öyle. Rast gelsin. Çok sağ olasın.
Rast gelsin.
Sağ olasın.
Evet, sağ ol, sağ ol amca, sağ olasın.
Sağ olasın. Evet arkadaşlar, bu balıklarımız dediğim gibi kaldılar. Burada iri çupralar var.
Osman gelmedi mi?
Bunlar da satılmak üzere bekliyor.
Yok Barani.
Şimdi müşteri geldiğinde bunları alabiliyor.
Bu da üç yüz yetmiş beş lira abi.
Evet arkadaşlar.
Bir buçuk kilo daha abi.
Bakın kefalleri almaya devam ediyorlar bilenler. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba Ahmet.
Ne haber, iyi misiniz?
İyi, sağ ol. Ahmet, sen nasılsın?
İyidir, sağ olun.
Merhaba Ahmet abi.
Sağ olun.
Reis ne yapıyor?
Vallahi harikasınız. Bugün gelmişsiniz yine. Şimdi mi geldiniz?
Yeni yeni geldim.
Evet evet. Kalan balıklarımız bugün bu. Barbunlarımız var, çipralarımız var.
Kaç tane?
Alırsanız afiyet olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
Öyle ızgaralı çipralardan var mı içeride?
Yok be, çipura yok.
İçeride yok.
Olan bu dışarıda.
Burada da iki, dört, beş tane var.
Yok, şundan ayırabilirsiniz.
Şunu alalım mı?
O iyi.
Evet. Cumartesi lazım on iki tane.
Evet, Sezgin Bey, sana bunlar.
Alıyor musun onu?
Alalım mı?
Hı.
O çok küçük ama.
Tava yapacaksanız bundan güzel olur. Kızartma.
Tamam. beş yüz.
Bir
Şunları paketleyelim abi.
Yemek. Şey, küçük çupralar alacağım bunları alalım.
Yok ya, onu da alalım. Onu al. Onu Onu da alalım.
On.
Gel bir paket daha.
Barbunlar ne kadar?
Barbunlar boy boy değişiyor abi. bin sekiz yüz falan abi. bin beş yüz, bin sekiz yüz. Ne yaptı orası abi?
bir altı yüz elli.
bin altı yüz elli mi?
bin beş yüzden veririm. bin beş yüz abi veririz. Çilek.
Şunu alalım mı? Fırında. Fırında olacak değil mi?
Fırında, fırında yapabilirsiniz. Biz bir kilo yedi yüz elli gram fırında yaptık. Videomuz var zaten kanalda.
Şey mi, onu tek parça mı fileto olarak mı
Tek parça.
Ben tek parça yapıyorum. Videomuz var zaten. Hanımla çektik bizim kanalda.
Arnavutlar kaldı hemen, oradakiler geliyor.
Bir tane de büyük olsun.
Öyle vallahi orada kalır.
Tam kuzumun üstünden geçtiler. Ucundan.
Evet arkadaşlar, artık mezatımızın da yavaş yavaş sonuna geldik. Artık son konuşmamıza yavaş yavaş geçelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Ve hype puanı verirseniz de çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ediyoruz. Yurt içi, yurt dışından videolarımızı izleyen herkese selamlarımı gönderiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. En kısa zamanda yine görüşeceğiz. Salı gününüz sağlıklı, mutlu, huzurlu geçer inşallah. Hoşçakalın.